Rajiv Babu, Rajiv Babu.
Bölüm, Rajeev'in akıl almaz ve öfkelendirici bir hamlesiyle başlıyor. Zavallı Kuhu'nun, onun mutluluğu için kendisinden vazgeçtiğini söylemesine rağmen Rajeev, ona ders vermek gibi saçma bir bahaneyle gidip o yılan Hansini ile işbirliği yapıyor. Kuhu'nun gözünün içine baka baka, artık senden ayrılıp gideceğim diyerek kalbine ilk hançeri saplıyor. Ama durun, daha bitmedi. Daha da ileri giderek, annesinin yadigarı olan ve kendi elleriyle Kuhu'nun boynuna taktığı, aşklarının ve güvenlerinin sembolü olan o kolyeyi, Kuhu'nun boynundan adeta söküp alıyor. O sahnede, Kuhu'nun yaşadığı yıkımı iliklerimize kadar hissettik. Ve Rajeev, hiçbir şey olmamış gibi o şeytani Hansini'yi koluna takıp restorana gidiyor. Bizim iyi kalpli Kuhu'muz ise, tüm bu olanlara rağmen onun arkasından sadece gitme, bu kadın seni mahvedecek diye fısıldayabiliyor. Tam Rajeev'e olan öfkemiz zirve yapmışken, bölüm bize ters köşe yapıyor. Meğer tüm bunlar büyük bir oyunun parçasıymış. Rajeev'in asıl amacı, Janvi'yi kaçıran ve aileye şantaj yapan o alçak Verma kardeşlerin ve onlarla işbirliği yapan Hansini'nin inine sızabilmekmiş. Bu sırada Kuhu da boş durmuyor ve kendi araştırmasıyla Janvi'yi kaçıran Ravi'nin aslında baş düşmanları Rajan Verma'nın yeğeni olduğunu öğreniyor. Ailenin ne kadar büyük bir tuzağın içinde olduğunu ilk o anlıyor. Verma kardeşler ise kendi hain planlarını işletiyor. Abisine tıpatıp benzeyen bir adamı bulup, suçu ona itiraf ettirerek davayı düşürmeye çalışıyorlar. Bu planları sayesinde Janvi'yi ellerinde rehin tutmaya devam ediyorlar. Bölümün en kilit anlarından biri ise Rajeev'in Hansini'ye tüm kartlarını açtığı o sahne. Rajeev, sana inandığımı mı sandın? Senden nefret ediyorum. Senin her oyununu, Rajan Verma ile işbirliği yaptığını biliyordum. Ve sadece seni kullanarak buraya, Janvi'ye ulaştım. Diyerek gerçek yüzünü gösteriyor. Ve aksiyon başlıyor. Kahramanlarımız, Janvi'nin zorla evlendirildiği o mekanı basıyor. Kuhu, o kargaşanın içinde Janvi'ye tüm gerçekleri, Ravi'nin kim olduğunu ve ailesinin ne kadar tehlikeli olduğunu haykırıyor. Ortalık bir anda karışıyor. Büyük bir arbede çıkıyor. Ama kötü adamlar hazırlıklı ve bizimkileri fena halde döverek etkisiz hale getiriyorlar. Tam her şey bitti derken, o yılan Hansini, en şeytani planını devreye sokuyor. Giant Verma'ya akıl almaz bir teklif sunuyor. Çifte düğün. Kendisi Rajeev ile evlenirken, Janvi de Ravi ile evlenecekmiş. Üstelik bu planın bir parçası olarak, Rajeev'in yasal olarak evlenebilmesi için Kuhu'nun ortadan kalkması gerektiğini, yani öldürülmesini ima ediyor. Bu kadındaki kötülüğün gerçekten bir sınırı yok. Bölümün finali ise tam bir nefes kesen kaos. Giant Verma, o canavar, Rajeev'i Hansini ile evlenmeye zorlamak için bizim iyi kalpli Kuhu'muzun başına silah dayıyor.
Rajeev, sevdiği kadının hayatı için bu korkunç evliliğe evet demek zorunda kalıyor. Tam düğün töreni başlarken, Kuhu, ölümün kıyısındayken bile Rajiv'e fısıldıyor. Aileni düşün, içindeki acıyı, öfkeyi ateşe at ve bir silaha dönüştür. Ve Rajeev, o ilhamla inanılmaz bir şey yapıyor. Düğün ateşini alıp, her yeri ateşe veriyor. Ortalık bir anda cehenneme dönüyor. Herkes can havliyle kaçışırken, Hansini'nin elbisesi tutuşuyor ve bizim fedakar Kuhu'muz yine de ona yardım etmeye çalışıyor. Sonunda Rajeev, Kuhu'yu alevlerin arasından kurtarıp dışarı çıkarıyor. İkisi de is içinde, yorgun ama hayattalar. Ancak bölüm, Rajiv'in tüm bu çabasına ve büyük oyununa rağmen, Kuhu'nun ona içerideki birlikteliğimiz bir yalandı demesiyle, yüreğimizde bir burukluk ve Rajiv'in yüzünde çaresiz bir ifade bırakarak bitiyor.